Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında arkadaşlar P U B G Mobile'da bu sizlerle birlikte school atacağız ve school'u temizlemeye çalışacağız. Bundan önce kanalıma bir saniyelik için like butonunda yumruğunuzu atmayı, atmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar videomu lütfen beğenin ve abone olun. Sizin için bir iki saatim emek vererek harcamaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar maç attım. Bunda yani P U B G Mobile'da maç attım. Ya nasıl nasıl oldu size söyleyeyim ki. A V M buldum. Takımı indirdim derken takım takım var. Dörtlü takım arkadaşlar A V M ile indirdim. Ya çok iyi oldu o zaman. Çok iyi vuruşlar yapmıştım hem de. Yani siz de görseydiniz daha da güzel olacaktı. Allah. Çok kalabalık. Arkadaşlar şu an konuşamayacağım. Çünkü ölebilirim. Abi öldüm ya. Çıkalım arkadaşlar hemen baştan bir maça daha gideyim. Hadi çık. Çıkmasını bekliyoruz şu an. Ha arkadaşlar o beyazlı şey e, ben açtım. Bu. on tane çevirebiliyor. Ben bir tane açtım. İkinciyi çevireceğim. Bir dahakine otuz tane istiyor. Yani kaç güne gelebilir? Ben bugün almış mıyım? Bugün almış mıyım? on dört gün sonra. Bugün günlerden de pazartesi. Bir dahakine açarken sizle beraber açacağım arkadaşlar bunu. Ama videoma like atın. Arkadaşlar bir daha maça girsin. Ben videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar uçağa geldik. Veya arkada da atacağım bu sefer. Nereye atayım? Uçak sahibi de benim.
Çal tutar ne ya? Soy ismim Çaltepe kardeşim benim. Çaltepe ismini yazmışlar. Arkadaşlar Efe Çaltepe yazarsanız arama arkadaş etme şeyine kırk dört levelli, kırk beş levelli, kırk iki ya öyle bir şey. kırk leveller, kırk levellerde bir şeylerde kırk elli levellerden bir tanesinde ee, benim hesabım. İki tane var da bir tanesi otuz level. Onu boş verin. O bir tane niye böyle ya? Ses bombasını alalım. Arkadaşlar video benim de çok kasıyor ya. Yani video çekeceğim diye. Şeyin hafıza, hafıza kartı aldım buna. Videoları indirmek yani için. O yüzden. Ama da zaten gitmiştim ya. Video falan çekmezdim. Abi kas falan buldum da hiç bulamadım ben. Adam gelse ne yapacağım ben? Kafamı atayım. Bekleyin. Aldım arkadaşlar. Ya tutarsın. Lan adam. Ne oluyor lan? Abi bu ne ya? Windows yirmi efsane kasıyor yani. Windows yirmi efsane kasıyor. Efsane. Ama aslında başkasında böyle abi videolarda hiç kasmıyor ya. Çek, video çekmeden önce de hiç kasmıyor. Şimdi çok aşırı kasıyor. Abi ya. Arkadaşlar hep böyle olursa yani ben video çekmeyi bırakacağım. Bu ne? İnternetim de bir çekiyor.
Bu niye ölmüyor? Tam on canlıymış. Bunu öğrendik. Birazcık kasması gitti. Adam sandım. Arkadaşlar videolarda çok kasıyor bu şey ya. Drop. Hiç gitmez. Drop adam olur. Şimdi telefon daha da kasar. Daha hiç daha yani. Tamam mı zaten? A K M'si var. O. Oyun oynuyor. Ha, oyun oynuyorum ben. Devam. Bizim adam da A V M var. Arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Gördüğünüz gibi. Sunucu bağlantısı tekrarlıyor. Arkadaşlar ben bir daha hiç video çekersem video çekmeyeceğim bir daha. Bu benim son videom. Görüşürüz. Bir daha da video çekmiyorum. Görüşürüz.